Herkese selamlar. Horizon serisiyle alakalı yakın zamanda büyük gelişmeler oldu. Online oyunla alakalı, 3. oyunla alakalı ve Remastered'la alakalı. Bu video içerisinde hem onu konuşacağız hem de biraz Sony'yi eleştireceğiz. Çünkü eleştirilmesi gerekiyor daha doğrusu böyle büyük çaplı firmalar. Şimdi şunu söylemek gerekiyor. Akşam saatlerine gelen habere göre Horizon serisinin bir sonraki oyunu Horizon Online olacak. Birkaç yıldır bu konuyla alakalı sızıntılar geliyor ve sızıntılar içerisinde işte Horizon evrenine geçecek. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz biraz daha böyle, yani çocuksal demek istemiyorum ama çocuklara hitap eden bir grafiklerin olduğu Horizon oyunu çıkacakmış online halinde ve işte 2025 yıl deniyor. Önceden de 2024 yıl deniyordu. Hala çıkmış değil tabii ki de. Yani bu konu üzerine Sony'nin uzun bir süre çalıştığını ve aslında oyunu da iptal etmek istemediğini görüyoruz burada. Şimdi Last of Us Factions online oyunuydu Last of Us serisinin ve aslında Last of Us serisinin daha öncesinden kendi oyunları içerisinde Naughty Dog'un bir online geçmişi vardı. İşte Uncharted'da da vardı, işte Last of Us'ta da vardı. İnsanlar bunun üzerinden oynayabiliyorlardı kendi oyunlarını satın alıp ve Factions adı altında farklı bir şey yapmaya karar verdiler. Öyle söylemek gerekiyor. Factions'ın üzerine 200 milyon para yatırdılar. Ondan sonra baktılar bu oyun tutmayacak, iptal ettiler. Şimdi Horizon serisinin 3. oyununu bekliyoruz 2022 yılından beri. Yani 5 yıl, 6 yıl, 10 yıl, 15-20 yıl mı geçmesi gerekiyor Horizon serisinin 3. oyununun gelmesi için? Böyle boş boş projelerle uğraşmak yerine sevilen serilerin bir sonraki oyunlarını çıkarmak bu kadar zor olmamalı be Sony. Yani şunu söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Genel olarak bakılan, yapılan çoğu şey masrafa giriyor. Bakın Horizon Zero Dawn Remastered'dan bahsediyoruz mesela burada. 31 Ekim'de çıkacak ve Forbidden West kalitesine getirmeye çalıştılar grafiklerde. Tamam, getirdiler. Alan alır, almayan almaz. 10 dolarlık bir güncelleme var burada. Ben alacağım mesela. Horizon serisini çok seviyorum. Bakın PlayStation'da Platinum yaptığım iki tane oyun var. Birincisi Zero Dawn, ikincisi Forbidden West. Ama ben bile kusuyorum bazı yerlerde ya. Bakın 3. oyunu bekliyorum ben 2022 yılından beri. Bana 3. oyunu yapmakla sen mükellefsin. Çünkü hikayeyi öyle bir yerde bıraktın ki böyle diken üzerinde oturuyoruz neredeyse. Dünya yok olacak mı, farklı şeyler mi olacak? Ama sen gidip farklı projelerle uğraşıyorsun. Kaldı ki bunu sadece Horizon'a da yapmıyorsun. Bakın eleştirmek için söylemiyorum bunu burada. Yeri geldi Ubisoft'u eleştirdik, yeri geldi onları da övdük. Ama bu tip şeylerde hiç iyi karar veremiyorlar ya. Online oyun yapma mantığının nereden geldiğini çok iyi biliyorum bu arada. Özellikle Riot Games'ten Valorant ve League of Legends oyunlarını uzun süredir oynadığım için ve onlarda atıyorum bir kozmetik geliyor. Sony gibi, Ubisoft gibi büyük çaplı firmaların böyle 5 yıllık uğraşıp yaptığı oyunların fiyatına kozmetikleri aylık olarak satıp daha fazla para kazandıkları için Sony gibi, Ubisoft gibi, işte atıyorum Santa Monica gibi firmalar böyle ağızları açık, akıyor da ağızları aynı zamanda. Biz de bunu mu yapsak acaba, yapabilir miyiz diye düşünüyor. Fikir de şuradan çıkıyor. Yani bizim işte elimizde işte örnek veriyorum 32 milyon kopya satan Horizon serisi var. İşte örnek veriyorum 40 milyon satan God of War var. Bunları online yapalım. Ya bu oyunlar zaten yani online olup da iyi para getirmiş oyunlar bu şekilde çıkmadı ki. Farklı şekilde ortaya çıktı ve oyunda Ne kadar kozmetiklere de önem verirse de oyun gameplayleri çok farklı sizinkinden. Neden bunların üzerine serinin sevilen seriler olduğu için sonraki oyunlarını yapmaktansa online oyunlarını yapıp hem seriyi mahvediyorsun hem de gereksiz yere para harcıyorsun Sony. Burada ağır bir şekilde eleştirilmen gerekiyor. Factions'a harcadığın zamanı Last of Us Part 3'e vermiş olsaydın şu an çok farklı şeyleri konuşuyor olabilirdik. Yani 2020 yılında çıktı Last of Us Part 2. Gündemi de bayağı değiştirdi. Yılın oyunu falan filan oldu. Beğenen var, beğenmeyen var. Ben Part 2'nin hikayesini beğenmedim bu arada. Last of Us serisini çok seviyorum ben ama onu söylemem gerekiyor. Part 2'nin hikayesini beğenmedim sadece. O sondaki opsiyon olması gerektiğini düşünüyorum. Farklı bir podcast'ta açıklamıştım bunu. Orada gidebilirsin. Ama beğenip beğenmemem burada benim aslında bir şey ifade etmiyor. Ben sadece tek bir bireyim. Çünkü 3. oyunu çıksa beğenmesem bile serinin ikinci oyununu ben bu oyunun üçüncüsünü alacağım ve oynayacağım. Yeri gelecek ona özel konsol alacağım. Ama Horizon Online çıktı diye ben konsol almam. Ya da Last of Us Factions çıktı diye ben konsol almam. Eğer sen zaten konsol satma hedefindeysen serilerin 3. oyunlarını, 2. oyunlarını, 5. oyunlarını çıkarman gerekiyor. Geçen seneden beri God of War'ın Atreus oyununu bekliyoruz ya da God of War tarafından bir açıklama bekliyoruz. Belki yeni oyunla alakalı bir şey olur falan filan diye. O konuda da bir şey yok yani. Yapılan hiçbir şey bizde alakalı yani oyuncuları düşünerek yaptığınız bir şey yok burada. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Umarım aradaki denge anlaşılmıştır diye yeniden tekrarlamak isterim. Şimdi Sony bu online önerisinden mutlaka vazgeçmesi gerekiyor. Eğer vazgeçmezse sonu kötü olacak. Yani online oyun hevesinin sonu kötü olacak. Neyse Sony kapanacak ya da Sony'ye bir şey olacak demiyorum kesinlikle. Horizon Zero Dawn Remastered 31 Ekim'e çıkacak ve Horizon serisinin bir sonraki oyunu Horizon Online olacak. Bunları da yeniden tekrarlayalım. Horizon konusunda kaynağımız Jason Schreier. Kendisi oyun dünyasında çok ileri gelmiş bir gazetecidir ve haberleri genelde bu konuyla alakalı ya da daha doğrusu çoğu konuyla alakalı doğrudur. Haberler bu şekildeydi. Benim düşüncem de bu şekilde. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Yani aranızda illaki benim gibi düşünenler vardır ya da işte farklı düşünenler de vardır. Ama iyi olmaz mıydı böyle? 2020 yılından sonra böyle bir oyun için Last of Us Part 3 diyelim. 30 saatlik 40 saatlik oynayacağımız bir oyun için 8 yıl beklemek yerine 4 yıl 3 yıl gibi bir süre beklesek bence daha iyi olurdu. Ve bunun tek suçlusu Sony. Lütfen tepkinizi burada nerede gösterebiliyorsunuz gösterin, çünkü Sony'nin online oyun projeleri hem serileri geriye götürüyor, hem kendisine zarar veriyor, hem de sevdiğimiz bu serilerin 3. oyunlarını, 4. oyunları beklemek için daha uzun süre beklememiz gerektiğini bizlere söylüyor. Videoyu da bu şekilde kapatmak istiyorum aynı zamanda. Yorumlar kısmında buluşalım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bay bay.